Bir, bu depremin ana nedeni bizim daha önce söylediklerimizin aynısı. Afrika'nın geliş hızı yılda iki buçuk santimden önce altı sonra sekiz santime geldi.
Hı hı.
İki, korkunç magma baskısı var dedik. Ve İskenderun Körfezi'ndeki baskıyı da göstermiştik. Dolayısıyla bütün o bilimsel veriler gerçek oldu. Asıl önemli konu şimdi deprem öncesi önlemler.
Hı hı.
elli altmış yıldır ders almayan bir ülke. Bu televizyonlara çıkıp da konuşanlar, daha önce de seslendiğim gibi bir daha da sesleniyorum. Artık konuşmayı bıraksınlar. Birinci derecenin deprem bölgesinde miyiz? Evet. Deprem olacak mı? Evet. Durdurma şansımız var mı? Hayır. Peki ne yapmamız lazım? Bütün birinci derecenin deprem bölgesinde yer alan devletler, ülkeler önlemini almışlardır. De, binayı yıkan depremin dinamik kuvvetleri, statik kuvvetleri değildir. Dinamik kuvvetler ve zemin buna uygun bina yapılırsa, denetlenirse, bir de daha da önemlisi yasal yönetmenliklere bir zemin etüdünü yapan, inşaatı yapanlar, müteahhit ve denetim mühendislere sorumluluk getirilirse bu sorunu çözeceğiz.
Hı hı.
Şimdi Adana'da tehlike devasa bir enerji boşalımı oldu. Adana'da tehlike yüzde doksan geçmiş vaziyette. Şimdi hareket eden iki dev blok Hatay'da altı nokta dört ve beş nokta bir ile o hareket eden zemin yerine oturdu blok. Şimdi ufak ufak artçılar devam eder.
Hı hı.
Ama asıl önemli konu ikinci hareket eden ana blok. Maraş, Malatya, Bingöl arası sıkıntı devam ediyor. Orada artçılar devam edecektir. altı nokta dört, altı nokta yedi, altının üzerinde.
Hı hı.
Onun için oradaki bölgedeki arkadaşların biraz daha tedbirli olmasında yarar vardır.
Dikkatli olması lazım.
Ve Adana'da tehlike yüzde doksan geçmiş vaziyette. Şimdi gelelim Adana'daki duruma.
Hı hı.
Bu depremde devasa bir enerji boşalımı oldu.
Hı hı.
Bir, Kozan, Saimbeyli, Ceyhan e, ve Osmaniye arasında hafif bir enerji birikimi var. Ama fazla tehlike arz etmiyor. Şimdi Adana önemli derecede dediğim gibi yüzde doksan rahat etti. Hasar olmayan evlere girebilirler. Ama her ihtimale karşılık dediğim gibi magma şey, hareketinden dolayı kırık ilerleme hareketi yön değiştirir ise sıkıntı olabilir. Zor göz ihtimal ama böyle bir ihtimali göz önüne alarak hasar görmeyen evlerde kalabilirler ama yaşam üçgeni iki çeket arasında yer yatağı yapar, uzanabilir, yatabilirler. Ama dediğim gibi tedbir, yani yüzde on olsa tedbirli olmakta biraz da yarar vardır. Şöyle bir on, on beş yirmi gün kadar tedbirli olmakta yarar var. Bunlar maalesef yani artık toplumun zaten psikolojisini bozdular yani bu. Olabilir. Daha önce de biliyorsunuz bize inanılmaz derecede insanlar geldi. Sosyal medyada dediler ki Adana'da deprem olacak iki saat içinde, yok İstanbul şimdi, yok İzmir şimdi. Birinci derecede deprem bölgesindeyiz. Deprem olacak mı? Olacak. Ama izleniyor. Şu anda kendi bölgemiz için söylüyoruz. Devasa bir enerji boşalımı oldu. Tehlike açısından da söylemiştik size Adana'da.
Ya bu basınçtan dolayı o bölgede özellikle Hatay, Maraş, Malatya doğru giden hat var ya. Adana'ya gelince, Adana'ya gelince şimdi Adana'da risk önemli derecede yüzde doksan derecede azalmış vaziyette.
Hı hı.
Şu bölgemizdeki yüzeyde görülen faylar. Yüzey yapalım. Bir de örtülü fayları göstereyim size. Bu çatıların sonrası örtülü faylar, örtülü faylar.